Arkadaşlar şimdi ben kendi telefonumdan devam ediyorum. Ay buraya geç. Quantrex'i, G K Quantrex'i. Bu arada bu kanala abone olmayı unutmayın. Adamdır, candır, baldır.
Badır şadır madır şadır.
Şu en sondaki ikinci videosuyla ben yorum attım. Birlikte video çektik. Bir eli ben berabere yaptım. Diğer eli de arkadaş kendisi yendi.
Altı üç de vardı, koymadım.
Arkadaşlar belli etti Quantrix olduğunu. Kabul et. Quantrix olduğunu kabul et.
Hayır, ben onun arkadaşım yarasa.
Arkadaşlar Quantrix'in gerçek adı Yiğit Balcı'dır.
Geliyor.
Efendim. Hatta bakın. S K Brawl Stars benim ismim. Hatta bekleyin. Ee, onun olduğuna dair kanıtım da var. Ne? Biraz durun bekleyin. Şu an bir yandan kaçmaya çalışıyorum. <laughs> İfşa. Of eyşan. Bekleyin, giriyor Brawl Stars'a. Brawl Stars'a girsin. Paylaşacağım. Hayır, açıl artık. Açılsana. Geldi. Lan nasıl giriş yapılamadı? Lan geliyor. Kaç kaç kaç. Hayır geliyor, gelme. <laughs> Ya teker bisiklet sürüyorum. Acaba mı yok senin? Namussuz. Kurtuldum, araba geçiyordu. Kurtuldum. Önüme geçme bak çocuk. Tek elle bisiklet sürüyorum. Çıkın önümden. Çıkın arabalar, çıkın ya. Baba internetim var. Açıl artık. Arkadaşlar açılmıyor. Aa, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Hayır. <laughs> Aa, gibi kalırsın öyle. <laughs> İn bisikletten çabuk çabuk çabuk. Abi gel artık. Lan video üç dakika oldu. <laughs> Geliyor. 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 Arkadaşlar bu da niye geliyor? Haydi. Oyun açıl. Arkadaşlar bekleyin, açılınca gel.